Sevgili Boğalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yirmi bir otuz Kasım arası tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlarımız bugün bizleri sizler için neler söyleyecek. Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız sevgili Boğalar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İlk kartımızla başlayalım. Kılıçların dokuzlusuyla başladık. Kaygılıyız, endişeliyiz, uykusuz gecelerimiz var sevgili Boğalar. Özellikle de bu kaygılarımız ve endişelerimiz maddiyatla ilgili. Ödenemeyen borçlar, maddi kaygılarımız var. Bunlar bizim uykularımıza daha yansıyor diyor kılıçların dokuzlusu bizlere. Çok stressiz bu dönemlerde. Ama bakın Tılsım Kralı hemen ardından çıktı. Elinize güzel toplu bir para geçecek. Bir miras, alacağınız bir zam, bir promosyon veya alı-, birisinden bir alacağınız varsa diyor ki Tılsım Kralı bu elinize geçecek ve maddi kaygılarınız son bulacak diyor. Kılıçların dokuzlusu üzerine direkt Tılsım Kralı geldi ve tılsımlar sizin kartlarınız. Bir mücadelemiz var. Şu anda devam ediyor. Arkada sıralı değnekler boğalar. Bunlar verdiğiniz mücadelelerin zaferle sonuçlarını simgeliyor. Elinizde sıkı sıkıya tuttuğunuz değneğiniz ise hala bir mücadelenizin devam ettiğini söylüyor bizlere. Ve ölüm kartı, bir konuyu son, sonlandırıyorsunuz, bir durumu bitiriyorsunuz, bir kişi hayatınızdan çıkartıyorsunuz diyor ölüm kartı. Ama bu yapacağınız her neyse sizi başlarda siz çok üzebilir ama arkada güneş sizin için yeniden doğuyor. Yani bu verdiğiniz karar sizin için hayırlı olacak diyor. Eğer işinizden memnun değilseniz ki değneklerin dokuzlusundan sonra geldi. Yani bu iş için emek veriyorsunuz, mücadele ediyorsunuz. Arkadaşlık olabilir, ilişki olabilir, işinizle ilgili olabilir. Ama artık bunun çözümünü bunu bitirerek yapıyorsunuz. Elinizden gelen her şeyi yapmışsınız o iş için. Ve değnek prensi güzel bir haber varsa ve yeni bir başlangıç gelecek bu haberle beraber. Yeni bir iş olabilir. Bir ihanet. Bu ihanet sadece e, işle ilgili ol-, e, aşkla ilgili olmayabilir. İş yerinizde olabilir. Dostluk hayatınızda olabilir. Bir ihanet var. Aynı zamanda olumsuz düşünceleriniz var ki zaten kılıçların dokuzlusu üzerine geldi. Fazla olumsuz düşünüyorsunuz bu dönemde.
Pozitif olun sevgili boğalar. Tılsımların üçlüsü. Bir kişiye bir konuda bir öğüt vereceksiniz diyor tılsımların üçlüsü. Aynı zamanda gireceğiniz ya başlayacağınız yeni iş veya mevcut işinizde geliriniz artacak ya da güzel kazançlı yeni bir işe gireceksiniz diyor. Orada pozisyonunuz yükselebilir, yeni bir pozisyona geçiş de yapabilirsiniz. İnsanlara emir verdiğiniz bir pozisyonda olacaksınız. Ve Kupa Kraliçesi. Sizin için dua eden bir kadın var sevgili boğa burçları. Bu anneniz, babaanneniz, anneanneniz veya sizi seven bir kadın. Bolca dua ediyor ve bu dualar sizleri koruyor. Ve Azize kartı. Bir denge gelecek hayatınıza. Bu bitirdiğiniz bir dostluk, ilişki, bir iş de olabilir ve ölüm kartı üzerine geldi. Yani bitirdiğiniz her neyse hayatınıza bir denge getirecek. Ve bugünlerde sezgileriniz çok yüksek. Mesajlara dikkat edin, rüyalarınıza, etrafınızda olan olaylara. Hepsi sizin için bir mesaj niteliğinde diyor. Kazanan sizsiniz. Zafer sizin. Bir kutlama yapacaksınız. Ee, bu iş yerinizde bir pozisyon yukarı, yani üst bir pozisyona geçmekle ilgili olabilir. Bir tebrik alacaksınız. Bir başarınız var. Değnek prensinden sonra geldi. Yani size gelecek haber, size gelecek e, her neyse ya yeni başlangıç getirecek ve bu başlangıç da size başarı getirecek diyor. Ay kartı. Sizden gizlenen bir şeyler var ve siz bunu hissediyorsunuz ki Azize kartı da çıktı. Yani sezgileriniz yüksek. Bunun farkındasınız ama emin olamıyorsunuz diyor. Ay kartı, yani bir şeyleri kanıtlayamıyorsunuz. Kılıçların üçlüsü üzerine geldi. Mutsuzluk var. Bu endişeleriniz bununla da ilgili olabilir. Bir şeyleri kanıtlayamıyorsunuz. Bu, siz, bu durum her neyse sizi çok rahatsız ediyor diyor. Kafanız karışık, mutsuzluk var, memnuniyetsizlik var. Size sunulan bir fırsat var ve siz hala ya sizin olmayana ya da daha önce kaçırdığınız fırsatlar her neyse onlara odaklanmış durumdasınız diyor kupaların dörtlüsü bizlere. Geçmiş geçmişte kalmıştır. Size verilen fırsatları değerlendirin ve değnek şövalyesi, sabırsızız. Yaşadığınız durum her neyse bir an önce sonuçlanmasını istiyorsunuz ama değnek şövalyesi diyor ki sabırlı olun, her şey akışında gerçekleşecek diyor zaten. Ve güzel bir başlangıç var. Bu duygusal anlamda da olabilir. Ee, başladığınız yeni iş, her başlayacağınız yeni iş her neyse sizi duygusal olarak da tatmin edecek yeni bir iş diyor kupası bizlere. Ve yaratıcılığınızı kullanabileceğiniz bir iş. Kendi potansiyelinizi keşfet, e, kullanabileceğiniz, kendinizi insanlara gösterebileceğiniz bir iş. Yani e, çalışkanlığınızı, başarınızı gösterebileceğiniz bir iş diyor.
Ve denge kartı, hayatınıza bir denge gelecek. Bir kutlama yapacaksınız, bir sevinç yaşayacaksınız ve bu bir süredir olumsuz giden durumları, e, durumları bir denge getirecek diyor. Aynı zamanda bastırdığınız bir duygunuz da var ki bu büyük ihtimal e, etrafınızda sezdiğiniz bir entrika, bir sinsilik, bir oyun her neyse onunla ilgili diyor. O kişilere karşı duygularınızı bastırıyorsunuz. Yani bir şeyleri dile getirmek istemiyorsunuz diyor. Ama bir kutlama yapacaksınız. Yani siz zafer kazanacaksınız. Bir arkadaşlarınıza, bir nişana, söze, organizasyona katılabilirsiniz aynı zamanda. Güzel bir kutlama sizi bekliyor. Ve yeni bir başlangıç. Kupaların dörtlüsü üzerine geldi. Geçmişe bir set çekiyorsunuz ve size sunulan fırsata bir şans veriyorsunuz diyor büyücü kartı. Aynı zamanda bir atılımda bulunacaksınız. Bu aklınızdaki kişiye karşı olabilir, bir iş fikrinize dair olabilir ama bir atılımda bulunacaksınız diyor. Aynı zamanda bu olumsuz dönemden çıkıp enerjinizin yükseleceği bir döneme giriyorsunuz. Geçmişe set çekin, olumlu düşünün, gerisi kendiliğinden gelecektir diyor kartımız bizlere. Ve Kupa Prensi, duygusal bir teklif var. Size karşı duyguları olan, platonik aşk duyan biri var. Ve bu kişi romantik biri. Size bir teklifle gelecek. Değnek şövalyesinin üzerine geldi. Yani bu kişi size gelmek için sabırsızlanıyor olabilir. Büyücü kartından sonra geldi. Bu kişi size bir atılımda bulunacak. Güzel duygusal bir teklif sizi bekliyor. Bakın hüzünlü sevgili boğalar. Geçmişte kaybettiğimiz fırsatları, durumları ya da bir teklif her neyse, konu her neyse, her neyle ilgiliyse diyor ki hala kafamız onda ve arkada iki kupamız hala ayakta. Yani bize sunulan fırsatları odaklanamıyoruz, onlarla ilgilenmiyoruz ve hala geçmişe odaklanıp kalıyoruz. Bu, bu da size hüzün yaratıyor. Kupa ası üzerine geldi ve kupa prensinden sonra, yani size teklif edecek kişi, e, siz buna, bu kişiye karşı soğuk olacaksınız. Hala aklınız geçmişteki insanda diyor ya da geçmişte size yapılan bir teklifi reddetmiş olabilirsiniz. Kafanız onda, aklınız onda ve siz mutsuz olacaksınız ki bir memnuniyetsizlik vardı zaten sizde. Ve ermiş kartı. Bir içe yönelme, içe dönme zamanı yaşayacaksınız. Bu kısa sürede de olabilir. Denge kartı üzerine geldi ve kupaların beşlisinden sonra geldi. Bu yaşayacağınız durum her neyle ilgili olursa olsun ki büyük ihtimal aşk hayatınızla ilgili olacak ki kupalar bizim duygusal hayatlarımızı temsil eder daha çok. Bu size kısa süreli bir e, içe yönelme, içe dönme yaşatacak.
Ve tılsımların dokuzlusu. Geliriniz artıyor, maaşınıza zam gelecek. Bir alacağınız varsa bir kişiden bu elinize geçecek diyor. Güzel tılsım kralı da çıkmıştı size. Geliriniz artıyor sevgili boğalar. Kaygılarınız olmasın maddiyata dair. Ve kılıçların beşlisi bir ihanet. Ki size çıkmıştı ay kartı, sezgileriniz kuvvetliydi, bir şeyleri hissediyordunuz ama diyor ki kılıçların beşlisi bu ortaya çıkacak. Çünkü etrafta size sinsi sinsi gülen ve kısa süreli de olsa bir e, zafer kazanacak bir insan var diyor. Ama bu çok uzun sürmeyecek, ortaya çıkacak çünkü bunun hile yoluyla kazanmış diyor. Dürüstlük de olmamış. Ve tılsımların onlusu. Güzel bir yuva görünüyor. Nişanlı sözlü olanlar. Bolluk, bereketle, mutlulukla geçeceğiniz bir yuvanız var. Para kapılarınızda artış var. Gelirleriniz artacak, birkaç yerden gelir kazanabilirsiniz. Ve kılıçların sekizlisi. Bakın kendimizi köşeye sıkışmış hissediyoruz. Elimizden bir şey gelmiyor gibi hissediyoruz. Ama bu biraz da sizin bir şeyleri kafanıza fazla büyütmenizle de alakalı. Karamsarsınız. Enerjiniz düşük. Evet, bir şeyleri hissediyorsunuz ve bunlar ortaya çıkacak. Sorunları değil çözüme odaklanın diyor kartımız bize. Ve bir bitirme, terk ediş, sonlandırma var. Bir sayfayı kapatacaksınız. Ee, bu durum her neyle ilgiliyse birçok yol denemişsiniz bu durumu e, kurtarmak için ki sıralı kupalar sizin mücadelelerinizi, verdiğiniz mücadeleleri temsil eder. Yani birçok yol denemişsiniz ama hiçbiri başarılı olamamış. Son çareyi bu konuyu bitirmekle, bu sayfayı kapatmakla oluyor diyor. Terk ediş var. Ve bu istemeyerek bir terk ediş. Yani üzüleceksiniz. Kısa bir süreli de olsa bir içe dönme yaşayacaksınız da diyor. Ama hayatınıza denge geliyor. Biraz üzüleceksiniz. Bu çok uzun sürmeyecek. Sadece geçmişe set çekin. Size için bir bonus kart çekmek istiyorum. Ve Kılıç Kraliçesi. Diyor ki bize bu olan olaylardan, durumlardan mantığınızı kullanarak çıkacaksınız. Zafer sizin olacak diyor. Kılıcınızı havaya kaldırmışsınız. Zafer sizin. Sezgilerinize kulak verin. Size gelecek duygusal bir teklif var. Ama geçmişe takılıp kalmayın diyor kupaların beşlisi. Bir denge gelecek hayatınıza. Maddi olarak şanslı bir döneme giriyorsunuz sevgili boğalar ve tılsımlar sizin kartlarınız. Olumsuz düşüncelerden kurtulun. Pozitiflik pozitifliği çeker. Bunu unutmayın. Kendinize iyi bakın sevgili boğalar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.